Hoş geldiniz. Teşekkürler. Nişan için geldiniz. Evet. Tamam. Buyurun. Nişan yüzükleriniz takılsın. İkinize karşılıklı ayağı alayım. Yüzükleri alabilirsiniz. Birbirinize takabilirsiniz. Bu çok soğuk bir tören oldu ama. Çünkü öyle. Neden? E çünkü sen ekip arkadaşlarımdan birini sinirden ağlatırsan benim de hiçbir şey moralim olmaz. Yani. İsterseniz çıkalım biz. Vallahi çıkatabilirsin Peki. Alev yani. Buradaki gelenleri kök söktüreceksiniz. Bir haftadır çocuk oyuncağı gibi. Lütfen yani buradaki hiç kimse sizin köleniz değil. Buradaki hiç kimse sizin köleniz değil. Seni çok seviyordum ama bir adamı buldun. Bir haftadır ee burnumuzdan getiriyorsun Alev. Benim ekip arkadaşlarımdan birinizden hüngür hüngür ağla. Kızartır sinir geçiriyor içeride ya. Yok onu giymem, bunu giymem, öyle olsun, böyle olsun. Sence bunu hak ediyor muyum? Sence hak ediyor muyum? Biz seni sevmedik mi? Sana bir kusurumuz oldu mu? Sana biri burada saygısızlık yaptı mı? Yapma Allah'ın aşkına. Sen burada ekibimden birini sinirden ağlatıyorsun. Bir haftadır geldim gelmedim. Yaptım ettim gittim geldim. Kahraman oradayım buradayım. Yapma Allah aşkına ya. Kız içeride üngür üngür ağlıyor sinirden. Sonra ya, da ben de ya etrafta bizim kimseyi şey. sinir ettiğimiz falan yok. Tamamıyla bir yanlış anlaşılma ya bu. Ya yapma Alev. Kesinlikle. En son kıyafet krizi çıkmış yukarıda. Bak benim bile sinirden ellerim titriyor. Kulağınıza fısıldayacağım. Ya kulağına fısılda. Defoluydu. <laughs> yani bir şey söyleyeyim mi? Defolu da olur, o da olur. Kenarı da bir şey olur. E bu yani kadar böyle, mussuzuz bu böyle yaparsan... özel bir günde eee özel bir gün... bir kıyafeti giyemezdim. Ama bir şey söyleyeyim, söyleyeyim mi? O özel de sen ayarlarsın, adap edersin. Başka bir şey söyleyeceğim yani, şimdi. Yani e, ayarlayamama durumunu da burada açıklamak istemiyorum. Çünkü o özel bir durum kendi Yapmayın benim. Allah aşkına ya. Ben de sizi Birinin çok üzüme... seviyorum. Ama bak ee, insanlara çirkin. bu kadar kötü muamele yapmaya hakkınız yok sizin arkadaşlar, lütfen. Esra abla biz de sizi çok seviyoruz. Ya, sevmiyorsun Ali. Ben seni çok sev sev Sevmiyorsun demek neden, ki. Neden? Ee, sevmiyorsun sözü. demek ki. Bence ön yargılı davran. Ay Ön yargılı Ar davranmıyorum. Ben seni geçen seneden Esra beri tanıyorum. Esra abla ön yargılısın bana karşı. Abiciğim. Neyin içinde olduğumu bilmiyorsun, neyle uğraştığımı bilmiyorsun. Ya, ne yaşadığımı bilmiyorsun. Allah aşkına bir Gerçekten. öyleydi bir öyleydi. Hayır dışarıdan bakıyorsun şu an bir şeylere. Ya dışarıdan... Dışarıdan Dışarı, da var. Hani, dünyanın en dertli insanı da olsan birilerini kırmaya, üzmeye, incitmeye değer ya, mi? Bilinçli değildi. Hani ben kimseye bilinçli üzmem biliyorsun. Onun bir nedeni vardı, onun bir açıklaması vardı. Ve ben e, arkadaşlarımızdan birini üzdüysem affola yani özür diliyorum ya ben buradan. Allah aşkına ya. Ve çok ben de ziryorum. Bizim için, yani, bizim için çok kıymetliyiz biliyorsun. Herkes saygı gö yani buraya... Herkese saygı gösterildikçe sanki affedersin onları bir eziyorlar, onları ezdikçe de benim cinlerim tepeme çıkıyor. Esra abla bizim kimseyi ezdiğimiz falan yok. Bu yani. yanlış anlaşılmadan ibaret. Neden ezmeye ya çalışalım? Peki sence bilin... Neden öyle bir çaba içine girelim, girelim ki? Neden bir insanı bilinçli üzelim? Böyle Vallahi bir şey bilmiyoruz. yapabileceğimi düşünüyor musun? Bir mi? haftadır Pınar'la konuşuyor musun? Kesinlikle Nazlı öyle. Nazlı'yla konuşuyor musun? Afteyle konuşuyor musun? Evet, evet Esra 2 ee, hafta öncedir geldin, gittin, yaptım, ettim. yüzük, müzik davası var mı? O gün çıktın, bugün çıktın. Bu bazı iş... nedenlerden dolayı. Çocuk oyuncağına döndü mü? Evet abla, bazı nedenlerden dolayı. Çocuk oyuncağına döndü. döndü mü? Döndü. Çocuk oyuncağı derken kendimizi ayarlayamadık biz bazı sebeplerden dolayı. Hani kendimizi ayarlayamadık, anlatabiliyor muyum? Peki Alev, yani ben şu anda çok mutsuzum. Gerçekten çok mutsuzum. Ben seni buradan nasıl uğurladım? Gerçekten çok mutsuzum. Ama bana bana mal etmeyin, lütfen bu durumu. Bak... Ee, birini sevebilirsin, biriyle evlenebilirsin. Dünyanın en mutlu insanı sen ol, değil mi? Ama ne olur buraya gelenler, artık benim burama kadar geliyor. Birini bulduktan sonra bize de sırt çevirmeyin kardeşim ya. ya çevirmeyin Allah eğer, eğer için ya. mevcudiyet benim... olan kıyafet beğenilmediyse ya, çözümü vardı ne? gidip alabilirdi. Getir yüzükleri takalım. Getir yüzükleri takalım. Ya Alev'ciğim ben de seni çok seviyorum ama e, seni seviyor de seni seviyor olmamız buradaki hiç kimseye kötü davranmanızı gerektirmiyor. Kafris yapmanızı gerektirmiyor. İnan bana bir işle yapılmış bir şey yok ya. O zaman şöyle yapalım da ee, birazcık dinlenelim biraz sonra nişanı yapalım. Peki. Tamam Peki. mı? Peki. Gel buradan. İsmail abinin karar anı.